Evet, açıklamak için size öne davet ediyoruz. Evet, bu akşam aranızda en başarılı tabak yapan Mehmet Şef'i yaptığı tabağı en yakın yapan yarışmacımız ve MasterChef Türkiye All Star 5. hafta devam eden ismi bu oyunda birincisi Esra. Sensin.
Güzeldi. Yani bir kere balığın sululuğu, kaplaman, taraman, bezelye püren, yanına koyduğun salatalar çok güzeldi. Bir eleştiri yapacaksak, evet oraya bezelyeyi ya da taramayı kaşıkla koyabilirsin. Ama iş çok ciddiye bindiğinde sana sıkıntı yaratabilir. Kötü bir şey olduğu için demiyorum ama her şeye bakıldığında bir yere takılınırsa sıra oraya da gelebilir.
Haklısınız.
Ama onun dışında gerçekten sululuğuyla, kaplamasıyla, lezzetiyle çok güzel bir tabak yaptın. Tebrikler.
Taramada.
Afiyet olsun şef. Sizin tabağınıza yakın
Tarama değil mi?
En güzel.
yapabildiysem ne mutlu bana.
Danilo Şef'in dediği gibi gerçekten güzel bir taramaydı.
Afiyet olsun.
Vuruyor.
Vuruyor.
Limonu vuruyor. Taraması vuruyor. Havyarı vuruyor. Güzel bir tarama.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Gidebilir miyim?
Yani istiyorsan kal. Bir sandalye falan istersen.
Başarılar. Birinci çıkmama çok sevindim. Özellikle Mehmet Şef'in tabağında benim tabağıma en yakındı. Soslarıyla vesaire anlatınca Esra sensin dedikleri zaman böyle bütün dünyalar benim oldu. Ve bir an annem gözümün önüne geldi. Özellikle burada Danilo Şef'e ne kadar teşekkür etsem az. Niçin burada olduğumu hatırlattı bana. Çünkü benim anneme vermiş olduğum bir söz vardı.
Bak.
Ellerine sağlık. Harikasın. Çok sevindim. Harikasın.
Sevindim.
Seni var ya geberteceğim. Vallahi geberteceğim seni. Vallahi geberteceğim seni.
Hayır, gebertmeyin.
Ya beni bıraksaydın
Artık var ya.
Bu gecenin en başarılı ikinci tabağını yaparak MasterChef yolculuğuna devam eden arkadaşımız. Gecenin ikincisi Çağatay.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Çağatay, senin de tabağın güzeldi. Uygulamaları gayet güzel uygulamışsın. Sende de özellikle Somer Şef'in, benim de çok dikkat ettiğim bir şey, Danilo Şef'in de öyle, bezelye püresi. Bezelye püresindeki biraz kıvam sorunum var. Balığın pişmesi iyi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Şeyin de güzel, mürekkebin de iyi. Taraman da güzel yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. 5. haftada olmak güzel. İyi olan kazansın arkadaşlar. Üzülmeyin lütfen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hatam varsa tekrardan affola şef. İyi akşamlar. Yes. 3'te 3 yapıyorum. 3 haftadır potadayım ve sürekli ikinci tura kalıyorum. Fine dining bir tabak gelmesi ve özellikle Mehmet Şef'in tabağının gelmesi beni çok mutlu etti zaten. Güzel bir tabak, iyi bir tabak. Potadan çıktım. 5. haftaya devam ediyorum. Koçum benim!
Çağatay, baksana Çağatay.
Aslanım benim. Eyvallah abi, sağ ol.
Tebrikler Çağatay.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, geldik MasterChef Türkiye'ye veda eden yarışmacımıza.
Vermiş olduğumuz tabağı daha başarısız yaparak MasterChef Türkiye All Star'a veda eden yarışmacımız aramızdan ayrılan yarışmacı Berker.
Üzülmesin.
Berker, balığın bizim istediğimizden daha fazla pişmiş. Yağ gerekli ısıya geldikten sonra balığı tutma derecemiz 1 dakika bile değil. Yaklaşık 55 saniye civarında. Özellikle ve özellikle diğer bütün yarışmacılara bakarak en fazla pişmiş balık sende. Mert, senin balığın biraz kaplaman az olsa da en iyi pişmiş balıklardan biri diyebiliriz.
En sulu kesinlikle.
Evet, en sulu ve en güzel pişmiş balık diyebiliriz. Yani benim balığıma pişme olarak yakın bir balıktı. Gelelim taramalara. Berker, tarama kalın, çatalla yukarıya kalkıyor. Yani bizim tarama dediğimiz şey ekmeğe sürebilecek kıvamda olması lazım. Senin taraman diğer taramalara göre daha kalın bir tarama. Mert, senin taraman güzel. Biraz daha yoğunlaştırabilirdin ama kıvam olarak güzel bir tarama. Berker, senin patates kaplamanda ya da garnitürlerinde herhangi bir problem yok. Ama iki temel ürün. Biri ana ürün, balığın pişme sorunu. Diğeri ise taramanın çok kalın olması, yani kıvamının çok yoğun olması.
Mert, 4 haftadır inanılmaz bir efor veriyorsun. Her haftayı burada bitiriyorsun. Bu hafta dibine kadar yaşadın diyebiliriz. Son iki. Buradan artık bir çıkış yakalar mısın bilmiyorum ama biraz dinlenmen gerekiyor.
Yani yakalayamazsam zaten yani burada çok işim olduğunu düşünmüyorum artık ama yoruldum. Gerçekten yoruldum. Ya konuşacak bile şeyim kalmadı ya. Vallahi yoruldum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Üzüldüm Berker'in gitmesine. Onun dışında şu an bilmiyorum yani, yani emin olun şey yapıyorum. Zorluyorum. Elimden geleni de yapıyorum. Mutlu etmiyor yani beni de sizin tabaklarınızı çıkaramamak ya da her oyunda öne çıkamamak şey değilim. Hani mental olarak sadece kendime şey diyorum, tamam sakin olacak, olacak, olacak diye sürekli presliyorum kendime. Ama o çıkışı yakalamam lazım artık. Farkındayım.
Bakalım şef, bir dinleneyim, kendime geleyim, toparlanayım. İnşallah daha iyi geleceğim, daha iyi döneceğim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
5. hafta hoş geldiniz.
Teşekkür ederim şef. Berker.
İçerideki sağlamışsın söylerim.
Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Hayatımda geçirdiğim en zor haftaydı bu hafta. Hem mental hem fiziksel olarak çok yoruldum. Bundan sonra kesinlikle farklı bir Mert olacak. Zaten olmazsa 6. 7. pota artık beni yoracak ve düşürecektir. O yüzden ilk hedefim bu hafta kesinlikle potaya gitmemek olacak.
Yes! Allah seni kahretmesin ya. Aklım çıktı oğlum ya. Manyak ya.
Çok sevindim. Geçmiş olsun bir daha da bu çocuğu potaya göndermeyin.
Ben hayatımda bu kadar sevinmedim. Allah belamı versin bak. Merdo tebrikler.
Berker, açıkçası söylemesi gerekirse çok üzüldü çünkü bence senin gerçek potansiyel görmedik. Çok yeteneklisin. Senin elini çok lezzetli. İstersen tatlı yap, istersen hamur işleri yap veya yemeklere yaptığı sürecinde bütün yemeklere lezzetli. Sanki yarım kalan bir hikaye gibi oldu. Geldiği için, yarıştığı için, olduğu için çok teşekkür ederiz ve ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim şef.
Evet, bir yol biter, bir yol açılır. Senin MasterChef yolculuğun burada maalesef bitiyor. Ama yolun ve önün açık. Beyefendiliğini ve çizgini kaybetmiyorsun.
Teşekkür ederim.
Güzel yarıştın. Yolun burada buraya kadarmış. Hayatta yolun daha çok uzun İnşallah.
Seni bana birisi sorsa iyi insan derim.
Teşekkür ederim.
Yani bence bu yeterli bir şey. Bugüne kadar hiçbir saygısızlığını görmedik. Somer Şef'e katılıyorum. Yani çok yönlü bir yarışmacısın. Yani evet sana tatlı iyi yapıyorlar falan dense de gerçekten pratik ve teknik bilgileri donanımlı bir yarışmacısın. Bu işte zaten her türlü kendini vermiş bir yarışmacısın. Sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim şef.
Bu saygını ve bu iyi insanlığını kaybetme.
Sağ olun. Burada psikoloji de yarışıyor şefim. Sanırım bence ona yetişemedim ben. Biraz tek hissettim kendimi. Kime güveneceğimi bilemedim çünkü birçoğu tanımadığım yarışmacılar. Dönemimden olanlarla da çok bir samimiyetim yoktu açıkçası. Kendimi eksik hissettim ve sürekli 2020 dönemini aradım. O da beni mod olarak düşürdü. Yarışmanın başına dediğim gibi modunuz düşükse iyi yemek yapamazsınız. Bence böyle. Yaparsınız ama bu kadar oluyor.
Dediğiniz her şey için çok teşekkür ederim. Burada olmak gerçekten çok güzeldi. Ekibe, sizlere teker teker teşekkür ederim. Bu sefer ağlamadan çıkacağım. O yüzden çok <laughs> konuşmak istemiyorum. Çok sağ olun. Sağ olun şefim.
Başarılar dileriz Berker.
Teşekkürler.
Selamlar.
Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkürler Berker.
MasterChef All Star hayatım şu an itibariyle son buldu. 2020 senesiyle sürekli böyle gidip geliyorum. Bu sefer o zamanki gibi ağlamayacağım ama söz vermiştim kendime. Çünkü MasterChef benim hayatımda çok güzel bir dönüm noktası. Bana açtığı kapı, yol, beni geliştirmesi. Biliyorum ki All Star'dan sonra da bu olacak. Bu yüzden mutsuz değilim, çok mutluyum.
Berker bize sarılmayacağım mı? MasterChef Türkiye All Star ana kadroya giren 10. yarışmacı Berker.
Mehmet Şef'in son olarak bana nasıl biri diye sorsalar iyi biri derim demesi benim için gerçekten çok güzel bir hissiyat yaratıyor. Biz bugün Esra ablayla Adana böreğine geçtik. Benim yemeği çok sevdim ama daha önce yapmadığım bir börek. Esra ablanın da hamur kadını olduğunu biliyoruz. Bugün de arı kadını olarak geldi buraya. Renkler muazzam.
Arı vız vız vız.
Kraliçe arım benim. Yağlamada iddialıyım. Ya geleneksel Türk mutfağında zaten iyi yemekler yapıyorum. Her gün evde yemek yaptığım için ve böyle şeyler yaptığım için bu yemeği de iyi yapacağımı düşünüyorum. Çok kez de evde yaptım. Çok kez de beğenildi. Bugün o beğenilen yemeklerden bir tanesini de bugün burada yapacağım. Mavi kaptanı gerçekten olmak istiyorum. Umarım başarılı dolu bir hafta olur benim için.
Ve puan kazananı Berker Kırmızı takımı. Sizin aranızda duello kazananı Berker Kırmızı takımı.
Bravo Berker.
Özür dilerim.
Yok saçmalama.
Hakkını helal et, olur mu?
Hayır olur mu öyle şey? Saçmalama.
Kardeşim emeğine sağlık.
Yani Beyciğim. Sen de küs gitmiyorum ama çok mutluyum. Aynen, ben de çok 40 yıl arkamdan konuşuyorum. <laughs> Buradan ayrılırken hiç keşkem yok. Belki birazcık daha şöyle yapardım, böyle yapardım dediğim hiçbir şey yok. Çünkü ben şuna inanıyorum. Karşı taraftaki kişinin fikirlerinden bir fayda sağlayabileceğinize inanıyorsanız tartışmaya girebilirsiniz. Ama ondan size hiçbir yarar geleceğini düşünmüyorsanız tartışmanın da bir anlamı yok. Her birinizle yarışmak çok keyifliydi. Saygıda birinizle kusur ettiysem çok özür dilerim. Hepiniz çok iyi insanlarsınız, çok güzel yemekler yapıyorsunuz. Birbirimizi güzel hatırlayalım. Kendinize çok iyi bakın der ve giderim. <laughs> All Star'dan biraz erken elendiğimi düşünüyorum. Fakat buna kaptırıp kendi moralimi bozmayacağım. Çünkü MasterChef eminim ki bana yeni kapılar ve yeni rüzgarlar estirecek.